Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.
Padok TV ekranlarından herkese selamlar, saygılar. 3 Mart 2025 Pazartesi günü, yani bugün yapılacak olan, gündüz yapılacak olan 7 koşulu Bursa programını değerlendireceğiz ki zaten akşamdan Muhammed Salih Yardımcı ile beraber Şanlıurfa koşularını değerlendirmiştik. Doğu illerinde oyun oynamak isteyenler oradan şablonlarımızı takip edebilirler. Orada da güzel bir yayın olmuştu. Bursa için de buradan sizlere yardımcı olacağım. 7 koşulu tek altılı ganyan programı bizleri bekliyor. Ben cazip bir bankoya gittim. 2 tane de alternatif banko önereceğim ki alternatif bankolarımın da kazanma yüzdesinin yüksek olacağını düşünüyorum. Şayet sürpriz pozisyonda önereceğim banko aklınıza yatmazsa diğer iki alternatif bankoya yönelebilirsiniz. Günün birinci koşusuyla beraber yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak 3 yaşlı İngilizlerin, dişi İngiliz safkanlarının maiden mücadelesinde benim ön plana çıkartacağım isim 3 numaralı Laz Sultan olacak. Şimdi bu safkan sondan bir önceki koştuğu yarışında elde ettiği 6. da aslında fena değildi. Düzlükte iyi ara kapattı, geldi. Uzun aksiyonlara sahip bir safkan olduğunu gösterdi bizlere. Geldi, elde ettiği 6. 1401.30'ların içerisindeydi. Aklımda kaldığı kadarıyla. Elde ettiği 6. tatminkardı. Sonrasında çıktı 1200 metrelik koşusunda beklentileri tam manasıyla karşılayamadı ki kısrak babası da Torokmak'ta olunca hani safkanın da aksiyonlarına baktığımızda uzayan her mesafede daha farklı koşacak izlenimi bıraktı bende. Son gün aldığı sprintindeki görüntüsünü de sağlıklı buldum. 3 numaralı Laz Sultan küçük bahis oyunlarında benim ön plana çıkartacağım isim, yedili plase oyunlarında da olması gerektiğini düşünüyorum. Mesafeye istinaden bugünün özelinde 3 numaralı Laz Sultan benim ön plana çıkartacağım isim. Elbette bahis oyunlarında önceliğimiz 5 numaralı Pearl olmalı ki koştuğu 3 yarışında da kaba bir tabirle sahanın sinyali olan isimlerden biriydi. Koştuğu 3 yarışında beklentileri tam manasıyla veremedi ama bugün Nevzat Avcı idaresinde etkili koşabilecek olan 5 numaralı Pearl. Yine önlere yakın gitmeyi sevip düzlük üzerinde de dirençli kalabiliyor. Rakiplerine oranla ağır kilo taşıyacak ama devam eden bir forma sahip olunca 1 numaralı Plato Plamo ikinci sırada önereceğim safkan. Daha sonra bahis oyunları için 2 numaralı My Brunet Angel, yani 5-1-2'den sonra bir de İstanbul pistinden gelecek orijinin hakkını henüz veremeyen ilkbahar yaz sezonunda bir aşama yaptıktan sonra daha farklı yerlere gidebilir. Safkan'ın sağlıksal bir sıkıntısı yoksa 8 numaralı Warrior Queen de bahis oyunlarında önereceğim isimler. Günün birinci koşusunda 3 numaralı Laz Sultan benim bahis oyunlarında öne çıkarttığım isim, 5-1-2-8 bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir.
<clears throat> Geçiyoruz günün ikinci koşusuyla beraber altılı ganyanlarımızın da başlangıç ayağını oluşturacak mücadelede ben banko tercihimi bu ayaktan yana kullandım ki banko önereceğim isim de 6 numaralı Biba olacak. Yani şimdi genel anlamda Safkan'ın formuna, koştuğu yarışlarındaki formunu beğenmeyebilirsiniz. Lakin bu Safkan yarış yaşamının 3. koşusunda 1400'ü 1.38.5'ların içerisinde kazanaraktan meydana veda etmişti. Kasım ve Aralık ayında biri handikap 15'ti, biri de kısa vade mücadelelerde 1400'de Bursa'da 1.38'lerin içerisinde, 1200'ü de 1.22'lerin içerisinde ikinciliklerle tamamladı ki 1400 metrelik yarışında Özbuçak gibi daha sonradan kalitesini ortaya koyup başarılı yarışlar sergileyen Safkan'a son metrelerde zorlu anlar yaşatmıştı. 1200 metrelik yarışında 1.22'lerin içerisinde koştuğu yarışında da o zaman için formda bir isimdi. Hızlı Veysel'e düzlükte etkili ataklarla gelip iyi ara kapataraktan gelip zorlu anlar yaşatıp yarışlarını ikinci olarak tamamlamıştı. Safkan'ın son iki koşusunda, yani son koşusunda İstanbul'da 6 hatta 6. oldu ki çok iyi rakiplerin yanında startı ağır almasına rağmen düzlükte bariyer dibinden etkili ataklarla gelip ki saha şartlarda o gün çok kötüydü. Bildiğiniz üzere hem kar yağışı vardı hem soğuk vardı. Geldi, kazanan Safkan'ın arasında 4-5 boyluk bir fark yoktu. Yarışını 6. olarak tamamladı. Geriye dönük bir önceki Bursa pistinde koştuğu uzun mesafeli yarışında da düzlüğe savrularak çıkıp iyi yerlerde tutamadı. O gün için binincisi eksik bindi. İyi yerler tutamayıp düzlüğe savrularak çıkmasına rağmen elde ettiği 6.'lığı tatminkardı. Bugünün özelinde muhtemelen ön tarafta startla beraber yerini erken alacak isimler 7 numaralı El Furat, 3 numaralı Gürsüyüm, aşağılardan 11 numaralı Karavaş. Yine düzlüğe yakın hamle yapacak isimlerden 9 numaralı Gökoğlu'm, 4 numaralı Ardahan gibi seri safkanların olduğu yerde Muhammed Mir Bilgin idaresinde yani teşviği de seven bir safkan 6 numaralı Biba, eğer teşvikten düşürmeden düzlüğe çıkabilirse ön tarafta bu kadar süratli gidecek bir yarışta düzlükte etkili gelip kazanmasını beklediğim 6 numaralı Biba benim yalnız başına bırakacağım isim olarak önereceğim safkandır 6 numaralı Biba. Elbette iki tane daha alternatif banko önereceğim dedim. Onların da kazanma yüzdeleri yüksek bugünün özelinde. 6 numaralı Biba'nın yanına elbette ilk gözünüze çarpan önlere gidecek isimlerden 7 numaralı El Furat, son yarışını kazanan 8 numaralı Çerdeğin, aşama içerisinde galoplarında 3 numaralı Gürsüyüm yazabilirsiniz. Bunlara itirazım yok. Lakin buraya at yazıyorsanız yine gidişat odaklı. Safkan çok sık koşuyor. Ben de kabul ediyorum. Bir uzun bir kısaya dönüyor. Yani Safkan'ın artık hani yarışı nerede nasıl kabulleneceğini unuttuğu üst üste koşular izlettiriyor sahipleri sağ olsunlar ama 5 numaralı Akyel abi de böyle bir gidişatta kendine şans bulabilir. Eğer at yazarsanız ya da küçük bahis oyunlarına katılırsanız, yani 7'ye, 8'e, 3'e, 4'e itirazım yok ama buraya at yazarsanız 5 numaralı Akyel abiyi de yazabilirsiniz. <clears throat> Günün ikinci koşusu altılı ganyanlarımızın başlangıç ayağında 6 numaralı Biba benim yalnız başına bırakacağım isimdir. Teşekkürler aşkıyla hepimiz için kazançlı, önce sağlıklı, huzurlu, sonra kazançlı bir hafta olsun dilerim. Geçiyoruz günün üçüncü koşusuna, altılı ganyanlarımızın da ikinci ayağını oluşturacak handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin bir araya geldiği bir mücadele. 9 safkan birincilik mücadelesi verecek. Benim de ön plana çıkartacağım isim 7 numaralı Aybar Fırtınası olacak. Yani koşuyu önlerde muhtemel götürmeye aday isimlerden biri. 6 numaralı Atomic Force'un hemen arkasına yatıp düzlük üzerinde yapacağı hamlelerle etkili olmasını beklediğim bir isim ki son yarışındaki ikinciliği de tatminkardı. Muhammed Nil Bilgin idaresinde 7 numaralı Aybar Fırtınası'ndan etkili bir koşu bekliyorum. Benim de birinci planda önermek istediğim safkandır. İkinci sıraya AGF'de biraz gerilerde çıkmış %12'lerde 4. at pozisyonunda bulunan 3 numaralı Ricardo'yu aldım. Şimdi Ricardo kesinlikle son koştuğu iki yarışında beklentileri tam manasıyla karşılayamadı. İkisi de 1900'dü. Birinde 5.lik elde etti. Bir diğeri de grup 3 mücadeleydi. O yarışında 8. olarak tamamladı ama bu safkan özellikle son 4 koşusunda 1900 metrelik yarışlar tercihlendi. İzmir pistinde ilkinde kazandı. 2.03.10'dan daha sonra dördüncü kaldı. Yarışı da yine kısa vade 6'ydı. 2.03.79'ların içerisinde koştu ki yani ilk kez mesafeye çıkan isimler için 1900'de yani standarttır aslında, her il için geçerlidir ama özellikle yarı sentetik pistler için 1900 2.03'lerin içerisinde koşmak ilk kez çıktığınız pistlerde bence oldukça başarılısınız demektir. Son iki koşusunu görmezden gelip bugünün özelinde ön tarafta Atomic Force ve Aybar Fırtınası erken bir buluşmaya girer. Ön tarafta erken bir kapışmaya giderlerse sonlarda etkili gelebilecek isimlerden biri ki sprinter bir yapıya sahip 3 numaralı Ricardo benim ikinci planda önermek istediğim safkan olacak. Üçüncü sıraya 4 numaralı Kara Çinçin ismini yazmak istedim ki Kara Çinçin üst üste kazandığı iki yarışındaki görüntüsü tatminkardır. Lakin son koştuğu yarışında, yani kazandığı yarışta böyle son metrelere doğru biraz durur gibi oldu. Acaba o gün için kafamda soru işareti, Safkan'ın formunda geriye dönük biraz düşüş mü oldu yoksa sprintine erken başladı, sonlara doğru gardı mı düştü? İkisinin arasında gittim geldim, kararsız kaldım. Yani son koşusunu ben beğenmedim. Kazanmasına rağmen beğenmedim ama bir kez daha şans vereceğim. 4 numaralı Karaç için benim 3. sırada önermek istediğim safkandır. Yine mesafe tutan yapısıyla özellikle ön tarafta tempo biraz yüksek giderse sonlarda etkili gelebilecek olan 5 numaralı Millennium Zeyno benim 4. sırada önereceğim safkandır.
Ters piste geldikten sonra kimden bahsediyorum? 8 numaralı The Eagle'dan bahsediyorum. Safkan İstanbul pistinde bir yarış gördükten sonra daha sonrasında Bursa'ya getirildi. Maiden mücadelede 1300'ü 1.22'lerin içerisinde dördüncülük elde ettikten sonra tekrardan ters pist olan İzmir'e götürüldü. İzmir'de ön taraftaki tempoya yakın gidip düzlük üzerinde yaptığı hamlelerle 1600'ü 1.44'lerin içerisinde derece olarak vasat ama görüntü olarak da beğendiğim bir koşu çıkarttı diyeceğim. Son derece müsait kilosuyla düzlük üzerinde etkili gelebilecek bir isim ki İzmir pistinde 1600 metrelik yarışında koşuyu ön gruba yakın götürüp düzlük üzerinde yaptığı hamleleri bugünün özelinde de Bursa pistinde tekrarlayabilirse böyle bir grupta adını birincilik mücadelesinin içerisinde duyurmasını beklediğim 8 numaralı The Eagle benim 5. sırada önereceğim safkandır. Son sıraya da 9 numaralı Rico Paşa'yı yazmak istedim. Şimdi Maiden handikap 15 mücadeleye geliyor. Yarış kazanmış. Daha farklı gruplarda harp görmüş rakipleri var. Yalnız bu 9 numaralı Rico Paşa son yarışında Maiden mücadelede Kute Ninja'nın kazandığı yarışta aklımda kaldığı kadarıyla, hatam da varsa özür dilerim. Bu safkan düzlükte iyi ataklarla geldi. Dışarıdan önündeki rakibinden kurtulduktan sonra iyi ataklarla gelip yarışın üçünü tamamladı. Şayet o koşusundaki gibi düzlükte biraz daha sprintini erken kavrarsa boş kilosuyla kazanmaması için hiçbir sebep yok. 9 numaralı Rico Paşa'yı da son sıradan da olsa şablonumu alacağım. Bu safkan bir hafta 10 gün sonra döner burada maiden bir mücadele, özellikle uzun mesafeli maiden mücadeleyi tercihlerse burada alacağı sonuç ne olursa olsun ilk maiden mücadelede uzun mesafeli koşusunda adını kazanır da duyurabilir. Hatta denk rakiplerin yanında 1400 1300-1400 bandında da etkili bir performans izlettirebilir 9 numaralı Rico Paşa. Günün 3. koşusu altılı ganyanlarımızın ikinci ayağında sıralamam 7, 3, 4, 5, 8, 9 bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Aykut Gün, Ayaz teşekkürler. Sadık Egmur hoş geldiniz. Üçünüz de yorumlarla katkı verdiğiniz için teşekkür ederim. Günün dördüncü koşusuna geçiyoruz. Altılı ganyanlarımızın da üçüncü ayağını oluşturacak 4 yukarı İngilizlerin şart 2 mücadelesi. Aradan gelen isimler var. Yani kim bunlar derseniz 3 numaralı Ağustos Ahmet formunu bulup üst üste kazandı koşular sonrası yaklaşık bir 4 aylık geriye gitti. Yine Cesi affetmez 185 günlük aradan gelecek. 5 numaralı Air of Supremacy iyi bir orijin, kalite bir orijin. Bu safkanda 142 günlük aradan gelecek. Aşağıdan 9 numaralı Rising Boy 213 günlük aradan gelecek. Bir de koşu yamak bir mücadele olunca işin şekli ne olur diye düşündüğümüz koşulardan biri. Şimdi şunda hem fikir olalım. Yakın ara koşacak olmasına rağmen yeni ekibinde özellikle son yarışında Dilbağ takısı alıp ön tarafta da koşunun temposu biraz yüksek gidince düzlüğe yakın ivmelendi. Geldi düzlük üzerinde jokeyinin hadi dediği yerlerde arka tarafı dağıtaraktan kazanmayı başardı.
Bugünün özelinde bunu yapabilir mi? Şimdi bunu yapabilmesi için şöyle bir senaryonun gerçekleşmesi lazım. Ayağına çabuk iki isim. 1 numaralı Jix Life ve 3 numaralı Ağustos Ahmet ki Ağustos Ahmet'in son kazandığı yarışta aklımda kaldığı kadarıyla Jix Life'ın da ikinci olduğu yarışta ön tarafta çalak kamçı giderekten arka tarafı dağıttılar. Ön tarafta kalıp koşuyu 1-2 olarak tamamlamışlardı. Bugünün özelinde eğer ön tarafta birbirleriyle erken buluşurlar, birbirlerini erken yorarlarsa düzlük üzerinde etkili ataklarla gelebilecek bir isim. 2 numaralı Line of Honor. Bu safkana binecek olan apranti kardeşimiz de son derece beğendiğim isimlerden biri. <clears throat> Line of Honor iki ismi yakın takip edip düzlük üzerinde Yiğitcan Gökçe idaresinde etkili ataklarla gelip kazanmaya yakın gördüğüm isim. Yani bu safkan böyle bir gidişatta şanslı olabilir. Şayet ön tarafta dediğim şartlara haiz, yani en son <clears throat> Ağustos Ahmet'in araya gitmeden önce Ekim'in 25'inde koştuğu ya da bir önceki yarışında sergilediği performansta Jix Life'la beraber ön tarafta koşunun liderliğini belirlediler. Yani neredeyse baştan sona çalak kamçı bir şekilde gittiler. Koşularını 1-2 yapmışlardı. Şimdi yamak bir mücadele. Mesafe 1800, Ağustos Ahmet son bini 1.02'lik kalıbı var. Dinç bir şekilde geliyor. Jix Life'da inatçı bir yapıya sahip. Öndeki rakibine yapıştığında kolay pes etmeyen bir isim. İki tane ayağına çabuk seri safkan. Aprantileri, geride kalan aprantileri uyur. Bu safkanlarla da beraber ön tarafta bir önceki koşularındaki gibi, araya gitmeden önceki koşularındaki gibi arka tarafı dağıtarak giderlerse muhtemelen de birincilik mücadelesinin içerisinde olacak iki isim. Kimdir bunlar? 1 numaralı Jix Life ve 3 numaralı Ağustos Ahmet. Ben ayrımsız, eğer at yazılıyorsa ikisinin de yazılması tarafındayım. Hangisini dışarıda bırakırsanız onun şansı artabilir. 2 numaralı Line of Honor'a ilk ciddi rakip 1 numaralı Jix Life ve 3 numaralı Ağustos Ahmet dedikten sonra yine araya gitti. Ara dönüşü aldığı galoplarına baktığımızda tatlı tutulmuş turvakar galoplarla hazırlanıyor ki bu safkanda aslında stil icabı önlere yakın gidip düzlük başına gelmeden 800-600 direğin oralardan itibaren ivmelenip arka tarafı dağıtaraktan kazanıyordu. Hem Kocaeli pistinde hem Ankara pistinde kazandığı koşuları bu pozisyondaydı. Eğer <clears throat> aynı koşusunu tekrarlaması halinde rakiplerinin gardının düştüğü yerde devreye girebilecek bir isim 5 numaralı Air of Supremacy benim 4. sırada önereceğim safkandır. Son sıraya 213 günlük yaklaşık 7 aylık aradan gelecek olsa da hazırlık olarak beğendiğim 9 numaralı Rising Boy ki aprantisi de yine bugünler çıkış içerisinde olan isimlerden biri.
Rising Boy Recep Ketme İdaresi'nde etkili bir koşu izlettirebilir. 2, 1, 3, 5, 9. Günün dördüncü koşusu. Altılı ganyanlarımızın üçüncü ayağında benim sıralamam. Burada hani dışarıda kim kaldı hataya meyil vermeme anlamında. Yani Cesi affetmez, hazırlık olarak beğenmedim ama o da inatçı bir yapıya sahip. Overtron bazen startı sağlıklı aldığı koşularında öndeki tempo yüksek gittiğinde düzlük üzerinde kolaylayaraktan geldi. Kocaeli pistinde koştuğu yarışları mevcut. Eğer buraya at yazarsanız Overtron'u da ekleyebilirsiniz. Çünkü benim önerdiğim isimler hep koşu yönlerde kabullenecek, birbirini yıpratmaya aday isimler. Bu isimler aynı anda aprantileri hata yaparlarsa 8 numaralı Overtron'a da gün doğabilir. Ben yazmadım ama yazmak isteyenler bu ismi de değerlendirebilirler. Geçiyoruz günün 5. koşusuna. Altılı ganyanlarımızın da 4. ayağını oluşturacak bir koşu ki burada da 1 numaralı Zagros Aslanı gerçeği var. %65'lerde bir oynanma oranına sahip ki son uzun mesafeli koşusunda geçtiğimiz hafta Ediz Barış'ı düzlük üzerinde yaptığı hamlelerle fotoya yakın yarım boya kadar farkı çıkartaraktan kazanmayı başarmıştı. Bugünün özelinde de tekrardan mesafesine döndü. Sprinter yapısıyla düzlük üzerinde kendine şans arayacak bir isim, 1 numaralı Zagros Aslanı. Benim de sizlere alternatif banko olarak önereceğim isimdir. İlk ciddi rakibi düzlük üzerinde zamanlama hatası yapmaz ise, yani Ediz Barış'ta biraz ağır kanlı bir isim, öndeki rakibini elinden kaçırmadan düzlüğe çıkabilirse 3 numaralı Ediz Barış'ta etkili bir koşu izlettirebilir. Zagros Aslanı'na son yarışın rövanşına çıkacak ilk ciddi rakip olarak önereceğim isimdir. 5 numaralı Step Hansen yarış yaşamına başladığı koşuda da benim banko olarak önerdiğim isimlerden biriydi. Beni yanıltmayaraktan da kazanmayı başarmıştı 5 numaralı Step Hansen. Daha sonrasında koştuğu iki yarışında beklentileri tam manasıyla karşılayamadı. Yani son 28 gün önce araya gidip dördüncülük elde ettiği yarışında, ki dördüncülüğü de kesinlikle kötü değil de Safkan ayağına da çabuk bir isim, yani önlere de erken gelebilen bir özelliğe sahip. Ben hazırlık olarak da beğeniyorum. 5 numaralı Step Hansen ön tarafta koşunun liderliğini alır. Diğer rakipleri kendini kale almaz. Yani düzlüğe bir 3-4 boyluk avansla döner. Zagros Aslanı ve Ediz Barış'ta sprint mesafesini ayarlamada sıkıntılar yaşarlar mı derseniz, eğer düzlüğe temposunu birazcık arttıraraktan çıksın Stephenson, yani kaba bir tabirle arka tarafı dağıtarak çıksın, rakiplerini uzun sprinte zorlayacak. Hal böyle olunca da kendisi ön tarafta aldığı avansla sonlara kadar direnç gösterebilir. 5 numaralı Step Hansen %65'lere çıkmış bir Zagros Aslanı'nın yanında bence sürpriz pozisyonda adını birincilik hanesine yazdırabilir. Daha farklı kurgularda bahis oyunlarında da değerlendirebilirsiniz. %7'lerde 3. at pozisyonda ama ilk iki atın AGF'si toplamda %88. Böyle bir AGF oranında da ön tarafta da net koşunu temposunu belirleyecek bir ismin olmadığı bir yerde Nevzat Avcı idaresinde istediği tempoları bulursa Stephenson günün sürprizini yapabilir. Dikkat diyorum. Günün 5. koşusu 1 numaralı Zagros Aslanı, Alternatif Bankom, 3 Ediz Barış ve 5 Stephenson rakip hanesinde önereceğim isimlerdir. Ağustos Ahmet gelir demiş Alyan, bol şans. Biz de önerdik. İnşallah sağlıkla koşsun. Geri dönüş yarışını yapsın. Tekin Hanoğlu abim gelmiş. Eski kondisyonerlerden ki hala da devam ediyor. Tekin abiye de buradan selamlar, saygılar. O da Esrarlı Deniz, evet yazdım abi. Onunla ilgili de yorum yapacağım. Lakin orada bir ismi daha ön plana çıkartacağız. Ama Tekin abim Esrarlı Deniz'i sorduysa vardır bir bildi diyerekten şimdiden aklınızda kalsın diyelim. Günün son ayağında Esrarlı Deniz. Geçiyoruz günün 6. koşusuna. Bölünen meydanın son ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin bölünen meydanının son ayağında. Benim ön plana çıkartacağım isim 4 numaralı Mrs. Parlo olacak. Şimdi yarış yaşamına başladı. Hayatının ilk koşusunda beklentileri karşılayamadı. Startı böyle bir 2-3 boy kadar ağır aldı. Önlere gelmede de sıkıntılar yaşadı Safkan. Yani hayatının ilk koşusuna çıkan bir Safkan hani bu kadar isteksiz olur mu derseniz ki o gün içinde galopları fena değildi. Ama isteksiz ön tarafa gelmede sıkıntılar yaşadı. Muhtemelen ekip bir şey gördü ki 45 günlük araya gittiler. Lakin 45 günlük arada Safkan yatmadı. Düzenli idmanda üst üste aldığı uzun galoplarla hazırlandı. İlk yarışında kullandığı kapalı gözlük takısı çıkartıldı. Dil bağı ilavesi aldı. Orijin itibariyle de beğendiğim bir isim. Anne kanatlından da Luçka'ya kadar da giden bir orijin familyasına sahip. 4 numaralı Mrs. Parlo'dan ben etkili bir koşu bekliyorum. Birinci planda önermek istiyorum 4 numaralı Mrs. Parlo ismini. Daha sonra ikinci sıraya 3 numaralı Minimo Saver ismini yazacağım ki son koşusunu kesinlikle ölçü almayın bu safkanın. Sondan bir önceki yarışındaki son koşusu İstanbul pistindeydi. Düzlükte kazanan safkanla arasında 6-7 boyluk bir fark yoktu. Yarışını 9. tamamladı ama ondan bir önceki yarışındaki elde ettiği 4.lüğünde düzlükte etkili ataklarla gelip iyi ara kapataraktan gelip elde ettiği dördüncülüğü mevcuttu. Bursa pistinde 1400'ü 1.29.93 yani 1.30'ların içerisinde koşmayı başarmış bir isim. İlk kez mesafeye çıkacak ama safkanı genel anlamda incelediğimizde her ne kadar kısrak babası Lionheart olsa da bence mesafe tutabilecek bir yapıya sahip. 3 numaralı Minimo Saver mutlaka her kuponda olsun. Benim de ikinci sırada önereceğim safkandır. Üçüncü sıraya AGF'de de cazip pozisyonda çıkacak bir isim %1'lerde Sızmana ismini yazmak isterim. Bu safkan da sondan bir önceki 5.liğinde yani son 200'lere kadar kadrajda bile yoktu. Doldurdu geldi. Tabela mücadelesi veren rakiplerine yakın bir koşu izlettirip yarışını 5. olarak tamamlamıştı. Son koştuğu yarışında elbette beklentileri karşılayamadı. Yani zaten safkanın formu ortada ama son koşusunda 1.32'lerin içerisinde maiden mücadeleyi tabela dışı tamamlamıştı ama sondan bir önceki 5. kaldığı yarışında tatminkar bir görüntü ortaya koymuştu. Mesafe tutabilecek bir yapıya sahip gözüken ki kısrak babası Kaptan Rio, evet, 7 numaralı Sızmana benim 3. sırada önereceğim safkan. Son sıraya da 1 numaralı Husarya ismini yazmak istedim. Husarya'nın bugünün özelinde şöyle bir avantajı olacak. Koşuyu önlerde kabullenmeyi seviyor. Yani net tempoya da çıkmıyor ki tempoya çıkanın hemen arkasına yatıp düzlük üzerinde etkili gelebiliyor. Son iki yarışındaki üçüncülükleri fena değildi. Formda jokey Ali Yıldız idaresinde 1 numaralı Husarya'da kendine şans bulabilir. Günün 6. koşusu altılı ganyanlarımızın 5. ayağında 4 numaralı Mrs. Parlo ön planda önereceğim isim olsa da 3, 7, 1 bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Geçiyoruz günün kapanışını yapacağımız, Bursa'da kapanışını yapacağımız handikap 14. 4 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada da 1 numaralı Afrika Aslanı. Geçtiğimiz haftada koştuğu yarışında da net banko olarak önerdiğim bir isimdi. 1 numaralı Afrika Aslanı. Bizi mahcup etmeyip kazanmayı da başarmıştı ki. Zaten orijin itibariyle de eğer kaza bela hiçbir safkanımız yaşamasın, kaza bela yaşamazsa çok daha farklı gruplarda adını duyacağımız isimlerden biri. Safkan 7 gün aradan koşmaktan etkilenir mi? Bence etkilenmez. Safkan üstündeki aprantisinden etkilenir mi? Bence etkilenmez. Bilinçli bir şekilde buradan Salih'in götürüldüğünü de biliyorum. Apranti kilo indirimine gidildi ama özellikle Salih tercih edildi. Onu da belirtebilirim birinci ağızdan. Salih tercih edildi. Şimdi bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Safkan'ın gücüyle kuvvetiyle de ilgili bir sıkıntımız yok. Sadece kafamdaki soru işareti şu. 1200 metrelik yarış. 17 at start alıyor. 12 kulvardan çıkıyorsunuz. Ön tarafa ilk 200 metre içerisinde çok iyi deparlanıp gelip ön tarafta yerinizi erken almanız lazım ki böyle bir grupta, kalabalık grupta düzde 9'da 10'larda çıkıp yani yol buldum, koridor buldum, yürüttüm geldim diyene kadar kazanabileceğiniz bir yarış elinizden gidebilir. Bir numaralı Afrika Aslanı Salih'in ben hatasız bineceğine inanıyorum. Ön tarafta startla beraber yerini erken alıp yani çala kamçı gidip ön tarafta yerini erken alıp ilk 200 metre içerisinde konuşlanıp düzlüğe yakın ivmelenip ön tarafa gelip düzlük üzerinde de yapacağı hamlelerle kazanması normal bir sonuç bir numaralı Afrika Aslanı'nın. Ben de bunda hemfikirim, bir diğer alternatif banko olarak önereceğim isimdir. Bu safkana dediğim şartlardan dolayı ben yanına at yazma gereği duydum. Yani kalabalık grupta kısa mesafede yer bulamazsa işin rengi değişebilir. Buna istinaden ben yanına at yazdım. Elbette ki bir numaralı Afrika Aslanı dediğim şartlarda koşarsa çok çok şanslı. Ama ilk ciddi rakip kim olur derseniz yaklaşık şuradan bakayım 192 günlük aradan gelecek yakın tarihli galoplarını beğendiğim 4 numaralı Sur Kentli var ki son koşular hep İstanbul pistindeydi. 3 koşusu ki yarış yaşamına da aklımda kaldığı kadarıyla Kocaeli pistinde kazanaraktan başlamıştı. Dinçlikten etkili koşabilecek isimlerden biri. Bu safkanın da start dezavantajı var ki tercihli start almış Blaze diye. 4 numaralı Sur Kentli kalabalık grupta düzde iyi yerler tutarak çıkarsa etkili koşabilecek bir isim.
9 numaralı Bibaşa. Bu safkanın da son koşularını kesinlikle ölçü almıyorum. Zaman zaman etkili koşular izlettiren isimlerden biri Ali Yıldız idaresinde benim 3. sırada önereceğim safkan. Takip listemde %4'lerde bu safkan altınıza yazmazsanız bile mutlaka bahis oyunlarında değerlendirin. Eli kulağında olan isimlerden biri. 5 numaralı Hadi Bakalım. Özellikle dikkat diyerekten benim 4. sırada önereceğim safkan. 14 numaralı Genç Kan. 9 starttan çıkıyor. Çok seri bir isim. Ön tarafta yerini erken alıyor. Mesafe kısa. Genç Kan önde istediği tempoları bulur. Düzlüğe çıktığında da arka taraf şöyle bir 2-3 boy ayırdığında durmazsa günün sürprizini yapabilir. Dikkat, 14 numaralı Genç Kan'a. Son sıraya da Tekin abimin söylediği bir isim 10 numaralı Esrarlı Deniz'i yazdım. Hazırlık aşamasında son koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum. Bu yarışta alacağı sonuç ne olursa olsun baba 6. his olunca uzayan her mesafede çok daha farklı koşacaklar ki 4'lüye döndükten sonra Ocak ayından itibaren 6. his yavrularının yaptıkları da ortada. Her ilde üst üste başarılı performanslar sergilediler uzun mesafelerde. 10 numaralı Esrarlı Deniz'de benim şablonumda son sıradan da olsa yer alacak bir diğer isim. 1 numaralı Afrika Aslanı Alternatif Bankom 4, 9, 5, 14, 10. İsterseniz rakip olarak yazın. İsterseniz bu safkanları bahis oyunlarında değerlendirin. Tercihi sizlere bırakıyorum. Teşekkürler Güray, hoş geldin. Tekrardan aramıza yeni katılanlar için rakamsal bir şekilde şablonumu söyledikten sonra bugünü bitireceğiz. Yarın Adana'da 9 koşulu bir program var. Onun için 11.30'da yayın açacağız. Güzel program var. 2 tane çim pist koşusu var. Antalya için de akşam Rıza Alan'la beraber yayınımız olacak. Onur Okul 4. koşu 5 geçilmez net bankom demiş. Bol şans diliyoruz. İnşallah sağlıkla koşsun. Günün ikinci koşusuyla beraber ki günün birinci koşusunda bahis oyunlarında ön plana çıkarttığım isim 3 numaralı Laz Sultan oldu. Arkasına 1, 2, 5, 8 yazabilirsiniz dedik. Günün ikinci koşusunda ben 6 numaralı Biba'yı yalnız başına bıraktım. Elbette 7'yi, 8'i, 9'u hatta yani 4'ü de 3'ü değerlendirebilirsiniz ama at yazıyorsanız 5 numaralı Akyel abi değerlendirebilirsiniz dedim. Günün ikinci ayağında sıralamam 7, 3, 4, 5, 9, 8. Günün üçüncü ayağında sıralamam 2, 1, 3, 5, 9. Günün dördüncü ayağında 1 numaralı Zagros Aslanı Alternatif Bankom 3 ve 5 rakip hanesinde önereceğim isimler. Günün beşinci ayağında 4 numaralı Mrs. Parlo ön planda 3, 7, 1 rakip hanesinde önereceğim isimler. Günün kapanışında 1 numaralı Afrika Aslanı Alternatif Bankom 4, 9, 5, 14, 10 bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Bursa ile ilgili <clears throat> Görüşlerim bu şekilde. Yine Şanlıurfa programı içinde akşamdan yayın yapmıştık. O koşulara da oyun oynamak isteyenler Padok TV ekran YouTube kanalından ulaşabilirler. Yorumlarımıza Muhammed Salih Yardımcı'yla beraber yorumladık. Dediğim gibi akşam Rıza Alan'dan Antalya programında iki tane şart bir var. Çok güzel bir program bizi bekliyor. Hazırlıklarımızı yaptık. Akşam görüşmek üzere. Yarının özelinde de Adana'da sezonun ilk çim yarışı başlıyor. İki tane çim pist koşumuz var. Bir tane deklareden merak ettiğim bir isim vardı. Etkili koşacak. 9 koşulu çift altılı ganyan programı içinde Adana'da sizlere 11.30'da yardımcı olmaya gayret göstereceğim. Teveccüh gösterip izleyen, beğenen, selamını eksik etmeyen tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım şans sizlerden yana olur. Şansınız açık olsun. Hoşça kalın.
Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.